Merhabalar dostlar. Videoyu daha önceden çekmiştim ama dün konuştuğumuz bir sohbet üzerine böyle araya küçük bir video daha çekme gereği duydum. Şimdi dün Darya ile konuştuk, biraz konuşuyorduk. Darya bu adayla ilgili bazı cinayetlerden bahsetti. Buraya gelen turistlerin öldürüldüğü, polislerin hiçbir şey yapmadığı, tamamen bu cinayetlerin üstünün kapatıldığıyla ilgili bir şeyler söyledi. Ben de daha sonrasında açtım Google'u ve araştırdım biraz. Gerçekten de bu şekilde ölen turistler var dostlar bu adada ve hiçbir şekilde akıbetleri belli değil. Ne oldu ne bitti kimse bilmiyor bir şey. Yani bu adaya gelirken bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ölen insanların buradaki yerel halkla takıştığı, atıştığı ve bunun üzerine buradaki mafyaların onları öldürdüğü söyleniyor. Ve haberleri okudum, gerçekten de böyle şeyler var. Ee, bunu da ayrıca belirtmek istedim. Benim sizlere göstermek istediğim tatil tarzı güvenli tatil tarzı dostlar. Şimdi dün Darya'dan böyle bir şey duyunca da e, açıkçası böyle ufak kısa bir video ve bilgilendirme gereği duydum. Bu Koh Tao adasına gelmeden önce siz de kendiniz araştırın. Burada cinayetler olmuş mu olmamış mı göreceksiniz zaten. Google'da bir sürü haber var bunun hakkında. O yüzden dikkatli olun. Buradaki yerel halkla çok takışmayın dostlar. Güzel güzel geçinin, tatilinizi yapın ve devam edin. Ayrıca size başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın. Şurada iki tane köpek var. Şundan emin değilim ama öndeki köpek aynı zamanda can kurtaran dostlar. Burada çalışıyor bu köpek. <laughs> Yani bildiğiniz çalışıyor. Sürekli suya gidiyor, insanları kolaçan ediyor vesaire. İnanılmaz akıllı bir köpek. Çok hızlı hareket ediyor. Şu önde giden zaten can yeleği var üstünde bakın. <laughs> Evet dostlar, böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Bu adanın böyle kötü bir yanı var. Umarım tabii kimsenin başına böyle bir şey gelmez. Dikkatli olmakta fayda var. Görüşmek üzere. Evet dostlar, herkese yeni bir gün ve yeni bir videodan merhabalar. Benim Koh Phangan maceram burada bitiyor dostlar. Şimdi buradan Koh Tao adasına geçeceğim. Ama dün gece çok fazla konuşamadım kapanışla ilgili. Kısa bir Koh Phangan özeti geçmek istiyorum sizlere. Koh Phangan gerçekten çok güzel bir ada dostlar. iki veya üç gece mutlaka burada geçirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel sahilleri var. Eğer bir de Full Moon Party'ye denk getirirseniz tatilinizi dostlar mükemmel olur. Full Moon Party gerçekten harika. Koh Phangan hakkında söyleyebileceğim tek olumsuz şey yolları dostlar. Biliyorsunuz ki ben motosikletin arka lastiğini yardım dostlar, patlattım. sekiz yüz bata mal oldu bana. Eğer acemiyseniz gerçekten bu yollar sizi çok zorlayacak. O yüzden çok yavaş gitmenizde fayda var. Onun haricinde Koh Phangan'la ilgili söyleyebileceğim, inanılmaz kalabalık oluyor ve motosikletle gittiğiniz takdirde park edecek yer bulmanız çok zor dostlar. O yüzden belki birazcık daha erkenden gidebilirsiniz. Şimdi bizim yolculuk buradan Koh Tao adasına check out yapmayı bekliyorum. Daha sonrasında da buradan bir taksiyle beraber iskeleye gideceğiz. İskeleden de Koh Tao'ya doğru yolculuğumuz başlayacak. Ben sizi şimdi şu manzarayla baş başa bırakıyorum. Daha sonrasında iskelede görüşmek üzere.
Evet dostlar, biz şimdi geldik, iskeledeyiz. Check-in yaptık, biletlerimizi de aldık. Şöyle göstereyim. Koh Phangan'dan Koh Tao'ya. Buraya oturduk, şöyle göstereyim. Bir şeyler içiyoruz. Daha hala bir saatimiz var. Şu an saat on bir buçuk ve teknemiz on iki buçukta hareket edecek ve yaklaşık bir buçuk saat sürecek yolculuk. Ondan sonrasında Koh Tao'ya saat iki gibi varmış olacağız. Koh Tao'da sadece bir gece kalacağız dostlar. Yani çok kısa bir zamanımız olacak. Zaten çok küçük de bir ada. Hemen hızlıca otelimize yerleşeceğiz. Yine bir motosiklet kiralayacağız. Gezebileceğimiz yerleri gezeceğiz ve Koh Tao'yu böylece bitirmiş olacağız dostlar. Şimdilik plan bu. Tekne saatimizi bekliyoruz. Bir saatimiz var. Bu arada Koh Phangan'da Full Moon Party bitişi, herkes ayrılıyor Koh Phangan'dan. Yani yer gök turist şu anda iskelenin orada. Biz de oradan kaçtık geldik bir yere oturduk buraya. Gerçekten inanılmaz kalabalık oluyor dostlar. Yani bunu nasıl anlatsam, yani bunu anlatmakla olmaz. Görmeniz gerekiyor dostlar. İnanılmaz kalabalık. Yer gök turist. Yürümekte zorlanıyorsunuz. Ve kesinlikle Tayland'daki en meşhur parti olmasının hakkını veriyor Full Moon Party Koh Phangan. Ve mutlaka Tayland'a geldiğinizde eğer ki denk gelirse tarihleri Koh Phangan'da Full Moon Party'ye kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Yani hayatınızda tecrübe etmeniz gereken bir şey bu. O halde teknede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet dostlar, tekneye doğru gidiyoruz. Derken de şu suyun harika rengini sizlere göstereyim istedim. Sanırım şu arkadaş mavi olan bizim teknemiz Koh Tao için. E, fena durmuyor bence, gayet güzel duruyor. Bir buçuk saat boyunca bunda seyahatte sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Tekrar belirteyim, bilet fiyatı beş yüz baht ve bu günde sadece bir kere kalkan bir bot dostlar. Daha birazcık daha iyi bir botla, daha hızlı bir botla gitmek istiyorsanız onun fiyatı altı yüz baht ve o sadece bir kere değil birkaç kere Koh Tao'ya gidiyor dostlar.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we
Dostlar az önce feribottan indim. Oradaki manzarayı gördünüz mü? Bütün insanların çantalarını üst üste koymuşlar. Vallahi bulabilene aşk olsun. İyi ben yine bir şekilde renginden menginden anladım, hemen aldım atladım da çok fazla beklemedim. Orada yoksa bekler durursunuz dostlar. Eğer bu botu kullanacaksanız dostlar kesinlikle yanınıza alın çantaları. Tabii bot çok dolu değilse, insanlar oturacak yer bulamıyorsa mecburen koyacaksınız. Ama bot boşsa kesinlikle yanınıza alın çantanızı, yoksa sıkıntı, iki saat bulamazsınız. Şimdi Koh Tao'ya geldik. Hemen bizi Welcome to Koh Tao yazısı karşılıyor zaten. Şimdi bir taksi bulacağız. Daha sonrasında otelimize gideceğiz. Şu eşyalarımızdan kurtulacağız. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde bu adayı da keşfe çıkacağız dostlar. Görüşmek üzere. Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Biz şimdi otelimize yerleştik. Bir de yemek yedik. E, yemek konusunda biraz zaman kaybettik maalesef. Çünkü yiyecek bir yer bulamadık. Burası çok küçük bir ada dostlar. Ve şu anda bir viewpoint noktasına geldik. Bir seyir terası gibi bir yer burası. Şu anda gittiğimiz seyir terasının yanında bir tane daha var. Önce şurayı bir aradan çıkaralım istedik. Burayı bir görelim istedik. Daha sonrasında ikinci seyir noktasına da çıkacağız. Buranın ismi Viewpoint üç yüz altmış diye geçiyor. Şimdi oraya doğru yola koyulduk, gidiyoruz. Bu arada planlar da değişti. Yemek yerken konuştuk Derya'yla. Burada bir akşam daha kalmaya karar verdik. Koh Tao adasından sonra başka bir adaya daha uğramak istiyorum dostlar. Ve oraya gidecek olan bot sabah saat yedide ve bizim sabah saat yedide kalkacak enerjimiz yok. O yüzden Koh Tao'da bir gece daha kalmamız gerekiyor. Bilet ücreti varmış. We have? I can give it you one. Kişi başı elli baht. İsmi de Sansuvan üç yüz altmış. Verdik kişi başı elli batı dostlar. Evet, haracımızı ödedikten sonra yürümeye devam ediyoruz. Dediğim gibi sabah erken saatlerde olduğu için bot, biz burada bir gece daha kalmaya karar verdik. Gerçekten enerjimiz yok sabahın köründe kalkıp bir başka yolculuğa. Çünkü bu gideceğimiz adada, bir sonraki adada yolculuk uzun olacak. O yüzden dinlenmek istedik. Koh Tao adasında yani toplamda iki gece kalmış olacağız. Hem de etrafı birazcık daha detaylı gezmiş oluruz. Şimdi ilk izleme noktasına geldik. Size şöyle etrafı göstereyim birazcık. Böyle bir yer.
Yani bundan çok çok daha iyi viewpointler gördük tabii ki de. Hani buraya elli baht vermek bilmiyorum, tercih sizin. Ben size göstereyim dostlar. Bundan çok çok daha iyi viewpointleri ücretsiz gezdik dolaştık. Size etrafı gezdirmeye devam dostlar. Şimdi Darya'yı bir bulayım. Sanırım yukarıya çıktı. Şuraya. Burada bir nokta daha var. Evet, buradan bir tık daha iyi gözüküyor. Şimdi daha bir tık daha yukarı çıkacağız. Orada da sanırım artık üç yüz altmış derece etrafı görmüş olacağız dostlar. Şimdi elli baht için erken konuşmayayım dostlar. Çünkü buranın daha devamı varmış. Bayağı da dar bir yer. Şöyle dikkatlice çıkayım. Evet, yani şimdi bu şu manzarayı gördükten sonra elli baht değer mi değmez mi kararını siz verin dostlar.
This is my favorite point in Bangkok.
Bangkok
Even or in Bangkok, <laughs> like, yeah, look, like it's eagle fly.
in Thailand.
You do you see? It's eagle fly. It is so beautiful.
Evet dostlar. Şimdi erken konuşmuştum.
Tail.
Yeah, very nice. Erken konuşmuştum dostlar. Ee, sanırım elli baht için bu değer ya. Yani şu suyun renginin güzelliğine bakın dostlar. Gerçekten çok güzel. Yani dostlar buradaki bu üçlü ada, Ko Samui, Koh Phangan ve Koh Tao, bu üçü gerçekten birbiriyle yarışır durumda yani. Üçü de birbirinden güzel diyebilirim. Gerçekten harika. Efsane. Yani diyecek söz bulamıyorum dostlar. Manzaranın keyfini çıkaralım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Şimdi dostlar, Darya kendi hayal gücünde burayı bir e, kartala benzetiyor. Siz de bakalım benzetecek misiniz? Tam şurası kartalın başı. Şurası kanadın bir ucu. Ve şurası kanadın diğer ucu. Ve arkada da şurası bir kuyruk misali. Yorumlarda belirtin. Sizce burası böyle bir kartal adası gibi gözüküyor mu, gözükmüyor mu? Yani bu Darya'nın kendi hayal gücü. Bakalım sizler de neler düşünüyorsunuz, merak ettim.
Koh Tao, bir başka adıyla Kaplumbağa Adası. Tayland körfezinde izole olmuş cennet gibi bir ada. Kaplumbağa Adası denmesinin nedeni ise deniz kaplumbağalarının burayı evleri olarak benimsemeleri. Günümüzde hala burada yeşil kaplumbağa ve şahin gagalı kaplumbağa görmek mümkünmüş ve bu yüzden turistler buraya gelip dalış yapıyorlar. Adanın üstü gibi su altı da çok güzel ve bu yüzden burada dalış ile ilgili aktiviteler çok gelişmiş ve aynı zamanda çok kaliteli. Bu ada sadece yirmi bir kilometre kare ve gerçekten küçücük. Ayrıca bu ada eskiden siyasi mahkumların gözaltında tutulduğu bir yermiş.
Hop. Evet dostlar, bu gördüğünüz muhteşem manzarayı elli baht karşılığında izleyebiliyorsunuz. Şöyle bir durum var, az önce öğrendik. Aldığımız bilete bir içecek de bedava. Yanına işte Fanta, kola, artık su ne istiyorsanız. Yani o da gitseniz seven eleven'a dostlar yirmi bahttan aşağı satın alamazsınız. Bu da ne yapıyor? Bu manzarayı otuz bata izleme anlamına geliyor. Gerçekten harika bir durum yani. Evet dostlar, şimdi yukarıdan aşağı doğru geldik ikinci bir bölgeye. Burada üç tane yer var. Tato Beach, bir başka viewpoint noktası daha yine Freedom Beach diye. üç tane bölge var. Buranın giriş ücreti de var dostlar. Darya aldı, şimdi içeri giriyoruz. Giriş ücreti şöyle göstereyim. elli baht. Buraya da giriş ücreti elli baht. Yukarıda da elli baht veriyorsunuz. Bakalım buraya verdiğimiz elli bat'a değecek mi? İlerleyen dakikalarda bunu da göreceğiz dostlar. Şimdilik hoşça kalın.
ไม่ทันได้เตรียมไป มาพบเจออะไรแบบ
Dostlar an itibariyle ikinci izleme noktasına da geldik ama şöyle de göstereyim.
Arkamda birçok insan var. Anca resim çektirebildik. Şimdi tekrar aşağı ineceğiz. İkinci nokta da gayet güzel dostlar. Tavsiye ederim. Ama birinci nokta ile ikinci nokta arasında çok çok büyük bir fark da yok. Onu da söyleyebilirim. Birinci noktada bile gidip izlerseniz manzarayı yeterli olacaktır. Ama yine de ikinci noktayı da göreyim derseniz burası bir tık daha kalabalık. Bilginiz olsun. Şimdi biz buradan aşağıya sahillere doğru gideceğiz. Orada da günü batırıp videoyu bitireceğiz dostlar. Görüşmek üzere. Evet dostlar. Bugünkü videonun da sonuna gelmiş olduk. Darya'nın çok sevdiği Freedom Beach'e geldik buraya. Kendisi bu sahili çok seviyormuş. Size şimdi sahili şöyle ufaktan bir göstereyim. Darya da orada sahilin keyfini çıkarıyor. Böyle ufacık bir sahil dostlar. Yani toplasanız yüz metre yoktur yani. Phuket'teki Freedom Beach çok çok daha güzel dostlar, bana soracak olursanız. Ama Darya burayı çok sevdiği için geldik. Kendisinin gönlünü yaptık. O da öyle gün batımını izliyor burada. Evet dostlar, kapanışı şu şekilde yapayım. Videoyu buraya kadar sabırla izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın dostlar.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.